Anne söylememiz lazım yoksa bunlar hiç anlamayacak. Olayları anlamayacaklar.
Abi söyle.
Şimdi size söyleyeceğim şeyi gidip bir başkasına söylemeyeceğinize güvenerek söyleyeceğim, tamam mı?
Uzak şehri coşkuyla izleyen takipçilerim gelin, yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Birlikte yorumlayalım. İlk öncelikle Cihan ve Alya için duygusal bir başlangıcı heyecanla bekliyoruz dediğinizi duyar gibiyim. Cihan, bir yandan içindeki savaştan bir anlam vermemişken aksilikler üst üste gelmekte ama Cihan yeni yollar aramaktadır. Önceliği hep ailesi olan Cihan Kaya'yı kurtarmak için tek çözüm yolu motor kuryenin kaskında kaydettiği görüntüler bir umut ışığı olacaktır. Ecmel ise Kaya çıkmasın diye kızının ifadesini değiştirip yalan söylemeye zorlasa da kızı Kaya'yı çok sevdiği için ifadesini değiştirmeyecek, babasının oyununa gelmeyecektir. Alya ise New York'ta yeni bir hayat kurmak için planlar yaparken bunu nasıl devreye sokacağını düşünmektedir. Videomuz bu kadardı. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.